Evet, ben şimdi sizin için tez yazım kılavuzunda kaynağı gösterdiğiniz zaman yazmanız gereken kuralları kağıda not aldım. Hatta sizinle beraber görebilelim diye. Şimdi benim elimde şöyle bir kitap var. Çağdaş Türk Dili, Süer Eker'in 8. baskısı. Bu bir gramer kitabıdır. İçerisinde gramer bilgileri genelde ve dil tarihiyle ilgili bilgiler vardır. Herhangi bir kitap da olabilir. Diyelim ki biz bu kitabın, bak açalım. Nereden? Şuradan bakalım mesela. Şu Türkçenin ses özellikleri başlıklı tanımını diyelim buradan. Şu tanımı alacağız. Bu kaçıncı sayfa? 213. sayfa. Burada not aldım. Biz bunu kullandık diyelim. Bir metnimizde şu cümleyi aldık ve kaynağını göstermeyi nasıl göstereceğiz? Bakalım. Kurala göre birinci ne? Yazarın soyadı. Yazarın soyadı ne? Eker. Yazıyoruz. Eker. Virgül koymuş. Virgül koyuyoruz. Adının baş harfi. Süer. Baş harfini koyuyoruz. S nokta. Daha sonra ne diyor? Geliyoruz. Yıl. Kaçıncı yıl? Açıyoruz kitabı. 2013. Ama yılı parantez içerisinde ver diyor. 2013. Ve nokta. Çünkü burada nokta. Yazım kılavuzu nokta. Kitabın adı ve italik yazacakmışız. Neymiş? Çağdaş Türk Dili. İtalik olarak yazıyoruz. Diyelim ki bu italiktir. Çünkü bilgisayarda yazacağız ya. Kitabın adından sonra nokta koymamızı istemiş. Nokta koyduk. Baskı sayısı. Kaçıncı baskı? 8. baskı. Ama diyor ki onu parantez içerisinde yaz. O zaman parantez açıyoruz. Yazıyoruz. 8. baskı. Parantezi kapattık. Sonra diyor nokta koy. Nokta. Yayın yeri. Bakalım yayın yeri neredeymiş? Ankara. Yazıyoruz Ankara. İki nokta koyuyoruz çünkü kılavuz öyle diyor. Yayın evi. Yayın evi nerede? Bakalım. Şurayı açıyoruz. Yayın evi. Bakalım neredeymiş? Grafiker yayınları. Bak orada gösteriyor ya grafiker yayınları. O zaman yazıyoruz. Grafiker yayınları. Sonra ne diyor? Virgül koy. Ve sayfa numarası. Kaçıncı sayfaydı? 213. sayfa. Yazıyoruz. 213. Yayın evinden sonra virgül koyduk. Burada 213 yazdık. En sonunda nokta koymuş olduk. Bu bizim kullandığımız kitaptan nasıl kaynak çıkarırız onun gösterisi.